Merhaba, bu videoda sizlere meme kanserinin cerrahi tedavileri konusunda bilgi vereceğim. Meme kanserinin beş temel tedavisi daha önce paylaşmıştık. Bunlar cerrahi tedaviler, ilaç, kemoterapiler, hormonoterapiler, ışın radyoterapi ve yaşam şekli değişiklikleri olarak tanımlanmıştı. Bu tedavilerin en önemlisi ve en etkilisi olan cerrahi tedavileri bugün biraz daha ayrıntılı olarak sizlerle paylaşacağız. Meme kanserinin geliştiği alan olan memeler ve yayıldığı yer olan aynı taraf koltuk altında kanserin tümünün temizlenmek amacıyla yapılan işlemlere meme kanseri ameliyatı olarak tanımlamaktayız. Dolayısıyla bizler memede ve aynı taraf koltuk altında cerrahi işlem yapmaktayız. Buradaki amaç biraz önce söylediğim gibi kanserin tümünün ortadan kaldırılması, kökünün kazınmasını içermektedir. Öncelikle memedeki yapılan işlemleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlar birincisi mastektomi denilen memenin tümden alınması gerekebilir. Her zaman olmamakla beraber zaman zaman yapılan bir cerrahi ameliyat tekniğidir. Mastektomi bazen sadece mastektomi olarak kalmakta, bazen de koltuk altı lenf düğümleriyle beraber yapılmaktadır. Farklı türler olarak. Bir diğer mastektomi türü meme derisini korunarak sadece süt bezelerinin çıkarıldığı yöntemdir. Bizler buna deri koruyucu mastektomi adını vermekteyiz. Bir diğer yöntem olan meme derisinin ve ucunun korunduğu meme başı koruyucu mastektomi denilen bir tekniktir. Bu teknik ile de süt bezeleri ve süt yollarının tümü çıkarılarak meme derisi ve meme ucu korunmaktadır. Bütün boşaltılan bu meme volüm alanına da silikon implant konarak işlem gerçekleştirilmektedir. Mastektomilerde, yani memenin tümden alındığı işlemlerde memenin yeniden onarılması gerekmektedir. Bunlar da meme onarımı, rekonstrüksiyon işlemleri denmektedir. Bunun için silikon implantlar ya da kişinin kendi öz dokularıyla yeni bir meme yapılmaktadır. Biz buna meme rekonstrüksiyonları olarak tanımlamaktayız. Meme kanserinin bir diğer tedavi yöntemi meme koruyucu tedavilerdir. Adından da anlaşılacağı üzere memenin korunduğu, sadece kanser kitlesinin çıkarıldığı işlemlere bu ad verilmektedir. Meme kanserli hastaların yüzde yetmiş seksenini bu yöntemle yapabilmekteyiz. Bu şekilde meme korunmakta, estetiği de korunması hedeflenmektedir. Bu yöntemle Tümör, kanser kitlesi sağlam dokuyla, sınırlarla tam olarak çıkarılmakta. Bütün bu işlemlere zaman zaman koltuk altı lenf düğümlerinin çıkarılması da eklenmektedir. Son yıllarda meme koruyucu cerrahinin içerisinde meme estetiğini de sağlayan onkoplastik meme cerrahisi, yani estetik meme kanser cerrahi teknikleri geliştirilmiştir. Buradaki amaç meme korunmasının yanında meme estetiğin de korunması hedeflenmektedir. Kanser kitlesiyle boşalan yer etraf dokulardan doldurularak çukurluk giderilmekte, olası defektlerin önü geçilmektedir. Bu şekilde meme kanseri nedeniyle hem meme kurtarılmakta, daha güncel, modern ve estetik ameliyatlar gerçekleştirilebilmektedir. Burada hemen vurgulayalım. Bu yapılan işlemlerdeki temel amaç kanserin vücuttan uzaklaştırılmasıdır. Bu konuda ödün verilmeksizin meme estetiğin korunması hedeflenmektedir. Günümüzde sık yaptığımız ameliyatların başında bunlar gelmektedir. Meme kanser ameliyatlarının ikinci alanı aynı taraftaki koltuk altı lenf bezelerinin çıkarılması gerekmektedir. Buradaki olası kanser hücrelerinin kökünün kazınması için. Bunun için son yıllarda bekçi lenf düğümü tekniği dediğimiz İngilizce kelimelerin baş harflerini oluşturan S L N B tekniği uygulanmaktadır. Bir diğer yöntem olan koltuk altındaki lenf bezelerinin on ila on beşinin çıkarıldığı aksiller diseksiyon da yapılmaktadır. Bu her iki farklı yöntem de koltuk altındaki olası tümör hücrelerinin temizlenmesi ve yapılacak olan ilaç tedaviyi yön vermesi için bu işlemler gerçekleştirilir. Biraz önce saydığımız meme ve koltuk altındaki yapılan işlemlerdeki yapılan cerrahi ameliyatlar kime ve nasıl yapılacağı meme cerrahlarının geniş değerlendirmeleri sonucu ortaya çıkmaktadır. Yapılacak ameliyat tekniği bir. Hastanın genel durumuna, iki. Kanserin evresine, üç. Kanserin biyolojik özelliklerine, dört. Hastanın isteğine, beş. Meme cerrahının deneyimine bağlı olarak değişmektedir. Bu beş temel faktörle karar verilerek işlem gerçekleştirilir. Bütün bu süreçlerde birincil yaklaşım hastanın sağ kalımını uzatmak, sağ kalımının sağlanmasıdır. Bütün bu süreçler boyunca hastalarımız dikkatli ve sabırlı olmalıdır. Bütün bu süreçler boyunca meme cerrahları süreci dikkatli bir şekilde planlamalı ve özenli bir şekilde takip etmesi gerekmektedir. Bu konuda bizi takip edebilirsiniz. Soru sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. Sağlıkla kalın.